Al bakalım bu kamerayı. Neden? Dostum seni izleyeceğiz. Lan kamerayı fırlattım. Tamam kanka takıyorum. Çık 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 çık. Tamam kanka taktım. Dur kamerayı aktifleştireyim. Dur dur. Evet kamera aktifleşti. Lan bana birinci şahıs yaptın. Evet. Güzel oldu. Evet güzel olmuş. Neyse ben gidiyorum. Ben de ters takla atarak. Neyse ben de gideyim bari. Bak şimdi videodayken skip tuvalet koyacağım. Bakın videodayken skip tuvalet koyacağım. Evet, videodayken skip tuvalet koydum. Hı? Dur. Şu an kaydediyor olmalı dostum. Gel buraya. Dur. Kamera online. Şimdi. Ya ne yapacağım şimdi ben ya? Merhaba. Merhaba. <laughs> Benim. Hadi kanka. Aa, başaracağım, başaracağım. Kanka bok düşüyor kanka. Iy, bok. Iy, bu ne biçim şey? Iy. Iy, elma almış. Oo. Kanka çikolatalı ekmek çok güzel. Ne çikolatası lan? Kanka. Kanka sen az önce bok yediğini biliyor muydun? Ne? Ne dedin? Birazdan kusacaksın. Kusmayı hiç sevmem. Ben intihar ediyorum. Lan dur.
Oo. Neyse ben de bomba getireyim lan. Kişi. Bu sırada skibidiler geldikten sonra. Evet, Melon gidebiliriz. Melon. Dur. Evet, Melon gidebiliriz. Ay. Evet, gidek mi? Dur. Gidek mi? Gidek. Tamam. Tamam. Ha. Aa, lan hızlı gitme lan, beni bıraktın. Bana ne aga, sormadın ki. Lan beni bıraktın. Kanka nereye? Ulan çimen. Patlamaya başladı. Oha, iyi ki de gitmemişim. Doğru. Beni öldüremezsin çünkü ben bombacı mülayimim. Öldüremezsin dedim. Beni öldüremezsin. Ölsene. Lan beni öldüremezsin. Oğlum öl. Son bombası göndermemi ister misin? Bok gönderiyorsun. Oho, adam bombası gönder. Yani. Kas. Yapma lan, yapma. Evet. Dostum çok bir şey değil ya. Sadece bir kolunu kaybetmiş. Durun açayım bakayım. Hala bağlı. Ben düştü. Ya kanka yıl 2000 ya yıl 5 milyar oldu, tamam mı? Bu eve 1 milyar dolarsa sipariş ettim. Eve bak, köpek kulübesinde miyim lan?
Kolum koptu. Köpek kulübesinde. Yine kolum koptu. Bantları imha edeceğim. Seni bir de böyle öldürelim. Patlatma gücü! Evet, arkasında ostro. Beni öldüremeyeceğini söylemiştim. Koca kafa. Haha, beni öldüremeyeceğini söylemiştim. Beni öldüremezsin. Kızıyorum ama bak. Öldüremez. Dostum beni kimse öldüremez. Sen mi öldüreceksin? Ha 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 ha, havaya uçtu. Az önce ne diyordu ya bana? Kafasız. Lan bu yer çekimine meydan okuyor. Hemen almalıyım. Her zaman yer çekimine meydan okumak istemişimdir. Ha, bu da futbolun enerjisi. Fazla enerji, fazla enerji. Ne fazla enerjisi lan? Lan yürü! Elinde tutmayı bırak.